Gece 3, monitör açık. Klavye sesleri yankılanır. Discord'da bir kahkaha, dostlarla gece sabaha karışır. Minecraft dünyasında kaleler, pickaxe elimde. Fortnite'da son adam, Victory Royale der peşimde. Minecraft köyümde bir kralım, her şey tam yerinde. Makro basarım, düşman şaşkın, hepsi sersemlemiş derinde. XP haritalarında Fortnite dansları. Kendi stilimde herkese attığım farkları. Valorant'ta Odin'e karşıyım ama ne gerek. Biri çekerse elim titremez tam hedefe gelerek. Discord yankılanır sesimle, liderlik bende. Makro kullanırım derler ama ben hep zirvede. Kim ne derse desin, kurallarımı koyarım. Eleştirilerle değil, zaferle yolları aşarım. XP'nin peşinde adım her haritada kazanır. Benimle yarışanlar yerlerinde duramaz, yıkılır. Oyun benim dünyam, burada tek kurallarım. Makrolarım hazır, sahne benim fırtınam. Gereksiz aşklara veda, oyunda kalırım. Düşmanlar yoluma çıksa bile ben kazanırım. 3 yıldır Minecraft, elimde zırhlar parıldar. Kılıcımla düşmanlarım kaçar, sahne hep yanar. Fortnite'da XP'nin peşinde sonsuz bir yolculuk. Düşmanları geride bırakırım, bu benim çocukluk. Valorant'ta turlar döner, rakipler bir bir yıkılır. Discord'da odalar dolu, dostlar hep kaynaşır. Makrolarım efsane, kimse duramaz önümde. Bir adım öndeyim hep, kim var sahnede? Bir zamanlar aşkın peşindeydim ama şimdi bitti. Boş duygular içinde kaybolmuş bir kişi değilim, netim. XP haritalarında kayboldum ama tekrar buldum. Hayat bir oyun sahnesi ve ben zirvede durdum. Minecraft'ın derinlikleri, madenler arasında bir savaş. Düşmanlar tuzak kurar ama ben hep hızlıyım, çalış. Fortnite'de loot toplarken bir inatla kendi yolumu çizdim, kimse duramaz yanımda. Valorant arenasında bir şimşek gibi parlarım. Odin elimdeyse korkun çünkü ben asla şaşırmam. Discord yankılanır, sesim her yere ulaşır. Boş laf edenler hep geride kalır, ben yine başardım. Kim ne derse desin, yolumdan sapmam. Düşmanlarımı geçerim, hataları kapmam. XP benim işim, oyunlarda yazarım. Her haritada zirve, hedefimi aşarım. Oyun benim dünyam, burada tek kurallarım. Makrolarım hazır, sahne benim fırtınam. Gereksiz aşklara veda, oyunda kalırım. Düşmanlar yoluma çıksa bile ben kazanırım. Gecenin bir yarısı, monitörde yansıyan ben. XP haritalarında yürürüm, kim tutabilir sen? Hayat bir oyun sahnesi, oyuncular hep geçer. Ama kral benim, bu hikaye burada biter. Gecenin bir yarısı, monitörde yansıyan ben. XP haritalarında yürürüm, kim tutabilir ki sen? Hayat bir oyun sahnesi, oyuncular hep geçer. Ama kral benim, bu hikaye burada biter.